Baga kelimesi ilk bakışta yalın dörtlü bir dizge gibi görünse de, derin bir literatür taraması onun birçok düşünce geleneğinde yankılandığını gösterir. Filologlar, Moğolcada bayabara formunda beliren kökün küçük, az, alt rütbeli yönetici anlamlarını belgeledikçe, sözlük bilimin nesnel katmanı ortaya çıkar. Anadolu ağızlarındaki baga kullanımının çakırpençe boğa imgesine kaydığı tespit edilir ve böylece anlam alanı pastoral bir motifle zenginleşir. Vedik Sanskrit'teki baga ile kurulan etimolojik akrabalık, kelimenin paylaştıran tanrısallığa ve talih kavramına değdiğini fısıldar. İranî dillerde bag kökünün tanrı çağrışımı, kavramı Asya platosundan Mezopotamya'ya uzanan kozmogonik bir yankı haline getirir. Tarihsel belgelerde, özellikle Orta Çağ Türk-Moğol yazışmalarında baga rütbesi, hiyerarşideki küçük ama etkin bir yönetim halkasını betimlemek için kullanılır. Epigrafik buluntular, Karahanlı dönemi yazıtlarında bagayı hem rütbe hem de ailevi unvan bağlamında kayda geçirir. Etnologların saha gözlemleri, Altay topluluklarında baga lakabının sığır kültüne katılımla prestij kazandığını gösterir. Antropolojik bakış, küçük olmakla güçlü olmanın paradoksal bir statü sentezinde toplumsal hafızaya sinmiş olduğunu ortaya koyar. Sosyolojide, düşük rütbeli yöneticinin ara konumunun çatışmasız arabuluculuk rolü, baganın yapısal işlevini sembolleştirir. Semiotik incelemeler, kelimenin boğa imgeleriyle birleştiği anlatılarda güç, üretkenlik ve göksel kardinal noktalara açılan kapılar vurgusunu bulur. Sembolizm, boğanın dişileştirici toprak enerjisiyle küçüklüğün masumiyetini aynı potada eriten paradoksal bir ikon üretir. Astroloji de, Boğa burcunun sabit toprak niteliği baganın durağan ama verimli titreşimiyle eşleştirilir. Karmik haritalarda, bu adın sahipleri kök çakrayı dengede tutmaya teşne, istikrar arayan kalıtsal dinamikler taşır. Kozmoloji de, Sirius takım yıldızındaki beta yıldızının antik dönemde boğa gözü olarak anılması, ismi metafizik bir göksel ilme bağlar. Kozmogoni mitleri, küçük çobanın büyük boğayı ehlileştirmesiyle kainat düzeninin kurulmasını anlatan evrensel bir motif sunar. Kadim öğretide baga tınısı, Tanrı'nın tezahürlerini küçük tohumlar içinde saklayan mikrokozmik alet kimliğinde yankılanır. Atalar kültünde, sürü sahibi büyük babanın torununa verdiği baga lakabı soy köprüsünü canlı tutar. Türk mitolojisi, boğa figürünü yersu ruhlarının taşıyıcısı, küçük hükümdarı da öte alem eşiği bekçisi olarak işler. Yunan mitolojisinde, Minotauros efsanesinin dip katmanında Minos'un küçük boğası biçiminde okunan bir izlek mevcuttur. Mısır'da Apis kültü, ölümlü kralın küçük bedeninde beliren kutsal boğanın tanrısal nefesini sergiler. Nordik sagalarda, Thor'un keçilerini taşıyan arabasının baga benzeri unvanlarla anılması, hayvan gücünün göksel otoriteyi desteklendiğini anımsatır. Hint Puranalarında baga, güneşin rızkı paylaştıran yüzü olarak tanımlanır.
Bu yüzün küçüklüğü değil cömertliği vurgulanır. Tibet yazmaları Bakpa hecesini koruyucu, küçük ama kudretli ruh için kullanarak yankıyı sürdürür. Fonolojik çözümleme, B patlamalı baş harfin güç, G duraklı gövdenin denge, A vokal açıklığın ise kozmik nefes olduğu hurufi gelenekte ortaya çıkar. Akrofonoloji, baga dizgisini baş açılım güç açılım döngüsü gibi yorumlar. Anagram pratikleri, gaba formunun İbranice'deki kabah, yükselmek, köküyle örtük bir rezonans kurabileceğini öne sürer. Sesbilimsel minimal çiftler, baga-paga ayrımını patlama noktasındaki işitsel değişim olarak kaydeder. Biçimbilim ga ekini yönelme anlamıyla, içsel bir yolculuğu çağrıştıran morfolojik bir kanca sayar. Edimbilim, kelimenin selamlama, azarlama ve toplu yönlendirme içeren pragmatik kullanımlarını sahada kataloglar. Sözlük bilimsel eşanlam dizileri küçük, ufak, minör, nizami ast gibi Türkçe karşılıkları, minor, peti, parvus gibi Batı dillerindeki varyantları sıralar. Filolojik aktarım, Orhon metinlerindeki beg ve baga kelimelerinin ileri geri evrimini metinler arası seyriyle sergiler. Hurufilikte B harfi bedenin, G harfi gönlün kapısıdır. 2A ise Allah'ın ezeli ebedi çift yönlü yansımasıdır. Numeroloji hesabıyla B2, A1, G7, A1 toplamı 11 eder ve mistik simetriyi hatırlatır. Ebced'de 2, 1, 3, 1 toplam 7'ye varır. 7 kat göğü anımsatır. Ledün ilminde 7'nin gizil kudreti, küçük emanetin büyük sırlara açılan kilit olduğunu telmih eder. Remil'de baga harfleri, Beyti Gamra deseninde huzurlu ev ve bereketli toprak işaretleri verir. Cifr yorumcuları, kelimeyi 8 köşeli kaidede küçük hazine adıyla kodlar. Çakra haritasında, sakrum ve solar plexus arasında titreşen sesin toprak ateş senkronu oluşturduğu bildirilir. Tasavvufta hak, küçüklükte büyüklük gizledi sırrı Baga adının bir mürşit şeyhinden derviş müride aktarılırken dillendirilir. Fenomenolojik inceleme dilin fenomenini, küçüklüğün verili deneyiminde aşikar olan güç olarak yorumlar. Teolojik bakış, tanrısal özelliklerin cömertlik ve tevazu ikiliğini Baga-Baga nazari sentezinde okur. Din bilimleri, terminolojinin pagan, monoteist ve senkretik alanlarda sürekliliğini haritalar. Pananteizm Baga'da Tanrı'nın dünyada küçük kıvılcım, evrende aşkın nur olarak bulunduğunu söyler. Panteizm onu doğanın tümel varlığında zerre zerre tezahür eden canlı tanrıcık olarak yorumlar. Hilozoizm, maddede saklı can ilkesinin baga titreşiminde somutlaştığını öne sürer. Mistisizm, küçük unvanın büyük içsel saraya açılan kapı olduğunu ilan eder. Okültizm, baga mührü denen dört köşeli tılsımı ruhsal koruma aracı olarak kayda geçirir. Paganizm, bahar ekinoksu ritüellerinde genç boğayı kurban ederek toprağın bereketini çağırır.
Ad bu ayinde zikredilir. Gnostisizm, küçük yöneticiler olarak bilinen demiurgların gökteki şemasına kelimeyi iliştirir. Kabala, Bet Alef Gimel Alef Sefiret akışında Malhut tohumunun ketere yükselişini teşbih eder. Teosofik yorum, mikromakro analogi üzerinden Baga'yı ruh-madde köprüsü sayar. Ezoterik topluluklar, kelimeyi gizli derecelerindeki inisiyenin küçük adı şeklinde şifreler. Masonik ritüeller, çırak derecesinde küçük ama sağlam taş mottosuyla bu heceyi kullanır. Senkretik düşünce, boğa kültüyle Hristiyan ikonografisindeki Luka sembolünü aynı teolojik düzleme yerleştirir. Senkromistisizm, kelimeyi finans piyasalarında boğa trendiyle eşzamanlılık bağlamında okur. Eşzamanlılık kavramı, rüyada görülen küçük boğa ile gerçek yaşamdaki beklenmedik kazancı Jungian düzlemde ilişkilendirir. Metafizik inceleme, küçük maddi form büyük ide ikiliğini Baga'daki rezonansla temellendirir. Parapsikoloji, bu adın telepatik deneylerde bağlantı noktası olarak rastlantısal olarak belirdiğini rapor eder. Yaşam planı açısından, Baga adını taşıyan kimseler genellikle sadeliği sever, temel gereksinimlerle yetinir, fakat kararlı bir güven alanı inşa eder. Aile ortamında, büyükleriyle sevecen bağ kurup, küçük kardeşleri koruma güdüsü baskındır. Geleceğe dair planlamalarında, toprakla veya finansla bağlantılı somut hedefler belirlerler. Huzur, evlerinde düzenli, minimalist, ferah alanlar oluşturmaktan geçer. Neşe duygusu, içe dönük espri anlayışı ve hayvanlarla kurulan yakın temasta canlanır. Amaç duyguları, kalıcı yapı kurmak ve kaynakları adil dağıtmak etrafında kristalleşir. Aşk hayatında bağlılık ve dokunsal sıcaklık öne çıkar. Kalıcı ilişkileri tercih ederler. Para söz konusu olduğunda muhafazakar risk yönetimiyle varlıklarını yavaş ama istikrarlı büyütürler. Başarı, uzun vadeli projelerde sebat kabiliyeti sayesinde gelir. Epigenetik düzeyde, atalarının tarımsal emek hafızası gen ifadesini dayanıklılık biçiminde tetikler. Sağlık alanında, sindirim ve iskelet sistemi kökenli hassasiyetleri kontrol etmeleri önerilir. Spor tercihlerinde, yoga, pilates gibi merkezleyici pratikler ya da doğa yürüyüşleri uyumludur. Karma açısından, aşırı inatçılığı bırakma dersi öne çıkar. Karmik borçlar, aile malını adil paylaşmamakla bağlantılı eski yaşantılara dayanabilir. Önceki hayatlarda, küçük yönetici pozisyonunda halka adaletsiz tavır sergilemek olumsuz kayıt bırakmıştır. Yaşam döngüleri, her 7 yılda bir köklenme büyüme fazlarıyla ritim tutar. Kadersel sınavlar, mülkiyet paylaşımı ve toprakla bağlantılı krizler etrafında döner. Önemli olaylar, miras, mülk satışı ya da tarımsal bir girişimle çarpıcı biçimde görünür. Dünya görevleri, kaynak koruyuculuğu ve gıda adaletini savunmayı içerir. Dünya ödevleri, küçük toplulukta büyük huzuru tesis etmektir.
Tekamül seviyesi çoğunlukla 3. 4. yoğunluk eşiğinde salınır. Travmalar, erken çocuklukta değersiz hissetme deneyimlerinden türeyebilir. Duygusal durumları durağan fakat derindir. Bastırılmış öfke zaman zaman yüzeye çıkar. Kişilik özellikleri güvenilir. İnatçı, metodik, şefkatli, koruyucudur. Ruh halleri toprağa bastıkça dengelenir. Beton yoğunluğunda ise hırçınlaşır. Yetenekler arasında pratik el işleri, finans planlaması ve hayvan bakımı öne çıkar. İlişkilerde sabırlı, sahiplenici bir partner profili sergilerler. Uygun kişisel gelişim yöntemi, mindfulness, temelli beden farkındalığıdır. Uygun meslekler arasında ziraat mühendisi, muhasebeci, emlak danışmanı, veteriner ve yoga eğitmeni sıralanır. Uygun iş alanları tarım teknolojisi, organik gıda, muhafazakar portföy yönetimi ve hayvan rehabilitasyon merkezleridir. Uygun eğitimler toprak bilimi, finansal okuryazarlık, ekoterapi ve somatik farkındalık disiplinlerinden seçilebilir. Uygun müzik tarzları doğa sesleriyle harmanlanmış akustik folk ve meditatif etnik tınılardır. Uygun mantralar Lam kök çakra mantrası ve Soham nefes uyumlamasıdır. 15 dakikalık sabah sessizliği verimlidir. Uygun esmalar ya Rezzak ve ya Vedud olup, günde 99 sayıda zikredildiğinde kalbi yumuşatır. Uygun olumlamalar toprağa kök salıyor. Gücümü sevgiyle paylaşıyorum cümlesiyle başlayabilir. Uygun bilinçaltı telkini güven alanı kurulurken, esnek kalmayı öğütleyen hipnotik dil kalıplarıdır. Uygun mineraller yeşil aventurin, akik ve turmalindir. Beden enerjisini topraklar. Uygun sporlar yavaş tempolu koşu, tempolu doğa yürüyüşü ve wingong'tur. Uygun tılsımlı kelimeler Bagaroroa iki heceli kombinasyondur. Koruma kalkanı niyetine tekrarlanır. Uygun fitoterapi rezene, zencefil ve meyan kökü karışımıdır. Sindirimi dengeye getirir. Uygun beslenme mevsimsel kök sebzeleri, bakliyat ve ölçülü kırmızı et içerir. Uygun ülkeler Yeni Zelanda, Kanada ve İzlanda'dır. Düşük nüfus yoğunluğu huzuru destekler. Uygun şehirler Basel, Kyoto ve Bursa'dır. Sakin ama üretken ortamıyla uyumludur. Uygun bölgeler yüksek platolar ve verimli vadilerdir. Hem köklenme hem ufuk sağlar. Melek sayısı olarak 11 görülür. İkili sütunlar arasındaki denge kapısıdır. Uğurlu sayılar 4, 7 ve 28'dir. Toprak ruh ay döngüsünü sembolize eder. Uğurlu renkler toprak kahvesi, zümrüt yeşili ve krem beyazdır. Uğurlu taşlar yeşim, sardonyx ve kahverengi lasperdir. Uğurlu zamanlar ilkbahar ekinoksu ve dolunayın 3. gecesidir. Uğurlu günler salı ve cuma olup, Marsi çaba ile Venüsyen lütfu dengeler. Uygun yatırım alanları tarım arazisi, doğal taş madenciliği ve sürdürülebilir enerji fonlarıdır. Özetle, baga kelimesi küçüklükle büyüklüğün, dünyevilikle ilahiliğin ve pastoral verimlilikle mistik gizemin kesişim noktasında duran çok katmanlı bir anahtardır. Kelime, Moğol bozkırından Vedik güneşine, hurufi harf mistiğinden astrolojik boğa istikrarına uzanan geçirgen bir ağ kurar. Bu adı taşıyan bireyler, yaşamlarında sadelik ve güven temellerine dayalı bir refah inşa eder, kaynakları koruyup adilce paylaştırmayı kaderi bir vazife sayar. Kısacası Baga, hem tarihsel metinlerdeki küçük yönetici, hem de kozmik tohumda saklı sonsuz kudret olarak, sözün küçüklüğünde varlığın büyüklüğünü taşır.